Hepinize merhaba arkadaşlar, ben bu kanalda bugün sizlerle yepyeni bir videoyla daha karşınızdayım arkadaşlar. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olup bildirimlerden tümüne basarsanız çok sevinirim. Ayrıca like atarsanız daha da sevinirim. Bu video tamı tamına 5 like gelsin. O zaman videomuza geçelim. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber bir şey yapmayacağım. Evet. <laughs> Normalde ben bu videoyu bir kere daha çektim ama kısa olsun diye bir daha çekiyorum. Normalde bu bir Minecraft videosuydu. Yeni seriye başlıyordum. Ama bazı aksaklık, bazı sorunlardan dolayı, aksaklık değil mi? Sorunlardan dolayı olmadı. Yapamadık, başaramadık. Başka seriler yapacağım. Yeni seriler ama mobilden şu anlık yapacağım. Yayın falan açarım mobilden. Ondan sonra Farming Craft'ı yani devam ettiririm inşallah. Umarım devam ettirebilirim, yapabilirim. En son böyle bir video attım. Evet. Bu <laughs> neyse. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Hoşçakalın ve bay bay. Ama ondan önce şöyle bir soru sormak istiyorum. Bir Minecraft serisine başlayacağım. Nasıl bir seri olsun? Skyblock mu? Modlu Survival mı? Yoksa Manhunt falan mı? Yoksa Creative'de bir şeyler yapma. Build yarışmasıdır falandır filandır. Build şeyleri gösterebilirim. Bildiğim. Yapmak istediğim onları yapabilirim. Yani yorumlara istediğiniz bir seri adı yazın. Görüşürüz.